Merhaba, ben Burak Karyağdı. Bu videomuzda mekanik hesaplamalarla devam ediyoruz. Hareket kontrol sistemlerinde motorlar mekanik sistemlerin ihtiyacına göre seçilmelidir. Motor seçiminin sağlıklı yapılabilmesi için sürekli moment talebinin ve sistem atalet momentinin doğru olarak hesaplanması büyük önem taşımaktadır. Bu kısımda mekanik, mekanik sistemlerin hesabında kullanılacak olan moment, atalet momenti kavramları ile mekanik sistemlerin takip etmesini istediğimiz hız profillerinden bahsedilmektedir. Atalet, moment ve atalet momenti kavramları. Atalet, kuvvet uygulanan bir kütlenin hız değişimine verdiği tepkiye denir. Moment, kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanır. Kuvvet vektörünün hareket merkezine olan dik uzaklığı ile çarpılarak bulunur. Aşağıdaki şekilde F kuvvetinin O noktasına oluşturduğu momenti görüyoruz. Moment eşittir F çarpı R şeklindeki denklemden bulunabilir. Burada kuvvet F Newton, R yarıçaplı metredir. Newton'un ikinci hareket kanunundan F eşittir M A şeklinde tanımlanır. Burada M cismin kütlesi kilogram, A ise cismin ivmesi metre bölü saniye karedir. İvme hızdaki değişimi verir. Buna göre denklem dört tekrar düzenlenirse F eşittir M çarpı D V bölü D T elde edilir. Moment eşittir F çarpı R, o da eşittir M çarpı R çarpı D V bölü D T gibi bulunur. V çizgisel hız, omega açısal hız, R yarıçap olmak üzere V eşittir omega çarpı R olarak verilir. Denklem yedi, denklem altıda yerine konulup tekrar, tekrar düzenlendiğinde M eşittir M çarpı R kare D omega bölü D T şeklinde elde edilir. Buradaki M R kare atalet momenti olarak bilinir. J parametresini denklem sekizde yerine yazarak F kuvvetinin oluşturduğu moment eşittir J çarpı D omega bölü D T şeklinde elde edilir. Dönen cisimlerde görülen hız değişimine tepki momentini oluşturan açısal ivme katsayısına atalet momenti denir. Kısaca dönen cisimlerdeki kütle, kütle etkisi olarak özetlenebilir. M eşittir J D omega D T. M eşittir J çarpı D omega bölü D T ve omega açısal hızı ile dönen M kütleli bir cismin merkezi uzaklığı ya da R yarıçaplı bir kütlenin oluşturduğu atalet momenti noktasal yük için M R kare olarak verilir.
Genelleştirme yapılırsa omega açısal hızıyla dönen herhangi bir cismin ağırlık merkezinin dönme merkezine olan uzaklığının belirlenmesi durumunda atalet momenti aynı şekilde hesaplanır. Atalet momentinin sisteme etkisi. Enerji biriktiren hareketli sistemlerde enerji depolama, depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi ortaya çıkar. Herhangi bir cismin kütlesinin sahip olduğu kinetik enerjisi V çizgisel hızı olmak üzere bir bölü iki mv kare, dönme hareketi yapan sistemlerde ise omega açısal hızı olmak üzere bir bölü iki j omega kare olarak ifade edilir. Depolanan enerjinin değişebilmesi için hızda bir değişiklik olması gerekir. Bu değişiklik ivme, bu ivmenin katsayısı ise atalet momenti olarak adlandırılır. Atalet momenti ile ivmenin çarpımından hız değişimine gösterilen tepki momenti oluşur. Burada silindir merkezindeki atalet momenti J, özgül kütle P, uzunluk L, dış çap büyük D, iç çap küçük d olmak üzere değişik cisimlerin atalet momentleri aşağıdaki gibi hesaplanabilir. Dolu silindirin ataleti, atalet momenti eşittir doksan sekiz çarpı özgül kütle çarpı uzunluk çarpı dış çapın dördüncü kuvveti şeklinde. Delikli silindirin ataleti doksan sekiz çarpı özgül kütle çarpı uzunluk çarpı dış yarıçapın dördüncü kuvveti eksi iç, yarı, iç yarıçapın dördüncü kuvveti. Mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünde döner veya doğrusal hareket yapan mekanik sistemler fark etmeksizin yük momenti ve atalet momenti tahrik motoruna indirgenir veya yansıtılır. Burada J in, motor miline indirgenmiş atalet momenti, J dönen kütlenin atalet momenti, M hareket eden kütle, V hız, N, N bir motor devri, N iki dönen kütlenin devri olmak üzere değişik hareket ataletlerinin motor miline indirgenmeleri aşağıdaki gibi yazılabilir. Çeşitli malzemelerin özgür, özgül kütleleri kullanılarak istenilen basit silindir parçalarının atalet momentleri hesaplanabilir. Diğer bir taraftan ortak merkezli, karmaşık dönen parçaların eylemsizlik momentleri kendilerini oluşturan alt parçaların eylemsizlik momentlerinin toplamı olarak ifade edilebilir. Örnek olarak karmaşık bir parçanın kesit olarak basit bir bileşenlerin görüntüsü aşağıda verilmiştir. Verilen karmaşık dönen parçanın atalet momenti, onu oluşturan her bir basit parçanın atalet, ataletlerinin ayrıca hesaplanması ile elde edilir. J cisim eşittir J bir artı J iki artı J üç. Ayrıca sistemin yapısı gereği atalet momentinin hesaplanması çok güç olabilir. Bu tarz sistemlerin motor miline indirgenmiş atalet momentinin belirlenmesi için bazı deneysel yöntemler geliştirilmiştir.
Sistem sürekli çalışma halindeyken motor devreden çıkartılır. Sistem sürtünme ve yük momentinin etkisiyle yavaşlar. M M eşittir sıfır olduğu duruma ilişkin dinamik denklem M Y eşittir eksi J d omega bölü dt şeklindedir. Buradan atalet, atalet momenti eşittir M Y eksi M Y bölü d omega bölü dt şeklinde elde edilir. Bu ilişkiden atalet momentine ulaşabilmek için yük momentinin açısal hıza göre değişiminin ve yavaşlama eğrisi eğimi ölçülebilir olmalıdır. Günümüzde sürücüler vasıtasıyla sürülen elektrik motorlarına ilişkin birçok değer anlık olarak gözle, gözlemlenebilmekte ve bu değerlerin değişimi grafiklerle izlen, izlenebilmektedir. Bu grafikler vasıtasıyla sistemin motor miline indirgenmiş momenti hesaplanabilir. on dört bağıntısından yararlanılarak bir iş makinesine ilişkin yaklaşık atalet momenti şu şekilde elde edilir. Bunun için T bir anında ölçülen, ölçülen omega bir hızı için yük momenti belirlenir. Omega bir çalışma noktasındaki teğetin eğimi ise d omega bölü dt eşittir omega iki eksi omega bir bölü T iki eksi T bir yaklaşımı ile hesaplanır. Bu sayısal değer on dört eşitliğinde yerine koyularak sistemin motor miline indirgenmiş atalet momenti elde edilir.